Toplumsal cinsiyet eşitliğinde üç prensip. Toplumsal cinsiyet eşitliği kapsamında üç prensip vardır. Temsilde, katılımda ve fırsatta cinsiyet eşitliği. Temsilde cinsiyet eşitliği kapsamında bireylerin toplumun her alanına tam ve eşit katılım temel bir insan hakkıdır. Şirkete dair temsilin söz konusu olduğu platformlarda ve planlanan etkinliklerin tamamında açılış konuşmaları, davetli listeleri ve konuşmacılar gibi birçok alanda eşit temsil ilkesi gözetilmelidir. Katılımda cinsiyet eşitliği prensibinde şirket politikalarının oluşturulması, sektörel analiz geliştirilmesi, proje tasarımı ve yönetimi, yeni çözüm önerilerinin belirlenmesi hem kadınların hem de erkeklerin süreçlere eşit katılımı sağlanmalıdır. Fırsatta cinsiyet eşitliğinde şirket içi veya şirket dışı fırsatlara erişim koşulları hem kadınlar hem de erkekler düşünülerek tasarlanmalıdır. Fırsat duyurularında kullanılan iletişim dili her iki cinsiyeti de kapsayacak şekilde oluşturulmalı ve cinsiyete dair bariyerler içermemelidir.